Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için bu kitabımızdan yüz seksen üçüncü sayfamızdaki problemlerimizi çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Bir trendeki dört yüz altmış yolcunun onda biri çocuk, onda dördü bayan diye devam eden bir sorumuz var. Bakın yani bir kesir problemimiz var. İki tane kesrimiz var. Paydalarımızın ikisi de onu gösteriyor. Hemen bir modelimizi çizmeye başlayalım. Aynı model üzerinde gösterebiliyorduk paydalar eşitse. Paydalarımıza bakıyoruz. onu gösteriyor. on eşit parçaya böleceğiz. iki, dört, altı, sekiz, on. Bu bizim dört yüz altmış yolcumuzun tamamını ifade ediyor. Ne yapmışız? on eşit parçaya bölmüşüz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gerçekten de dört yüz altmışı on eşit parçaya böleceğiz şimdi de. kırk altının içinde on, dört kez var. dört kere on, kırk. altmışın içinde on, altı kez var. altı kere on, altmış. Neyi bulduk arkadaşlar? Birim kesir kadarını, yani bunların bir tanesini bulduk. Şimdi hemen bunu yaptıktan sonra içlerini dolduruyoruz. kırk altı, kırk altı, kırk altı olarak. Çok güzel yazamayacağım çünkü çok minik. <laughs> Ama buralarda kırk altı yazdığını bilelim. Şimdi işaretleyeceğiz arkadaşlar. Pay kısımlarımıza bakacağız. Onda biri çocuk diyor. Çocuğu şöyle maviyle işaretleyelim ve altına çocuk yazalım. Bir şey sorarsa direkt buraya tekrar bakacağım. Çocuğu sorarsa onun olduğu kısma bakacağım. O yüzden yazıyorum da. Sonra ne diyor? Onda dördü bayan. bir, iki, üç, dört. Yani burası. Demek ki burası bayan, yani kadınların olduğu yer. Diğerleri erkek yolcuymuş. Hemen erkeklerin olduğu kısma farklı bir renkle yapalım. Bunu da koyu maviyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın erkekler de burası. Şimdi benden ne istiyor? Trendeki erkek yolcuların sayısı kaçtır? Erkeklerin olduğu kısma bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kırk altı var. kırk altı ile beşi çarparsam erkekleri bulacağım. altı kere beş otuz, elde var üç. beş kere dört yirmi, üç daha yirmi üç. iki yüz otuz tane erkek yolcu varmış. Bu kadar. Bir diğer sorumuza geçelim. Bir araç altı yüz kilometrelik yolun önce sekizde ikisini sonra sekizde dördünü gidiyor. Bakın aracın gittiği yol kaç kilometredir demiş. O zaman biz de hemen şöyle yaparız.
Bir kesir çizeriz. Bu bizim yolumuz olur. Paydalarımızın ikisi de sekizi gösteriyor ve bunu sekize böleriz. iki, dört, altı, sekiz. Bu, bakın bu benim altı yüz kilometrelik yolum. İsterseniz gittiği yolları toplayabilirsiniz. Toplayalım hatta. Bakın önce yanlış yazdım. Bir dakika. iki bölü sekizi. Sonra dört bölü sekizi gidilmiş. Yani dört, iki daha altı. Gördüğünüz gibi altı bölü sekizi gidilmiş. Şimdi zaten model üzerinde onu göstereceğim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altı yüzü gerçekten ben de sekiz eş parçaya böleceğim. altmışın içinde sekiz, yedi kez var. yedi kere sekiz, elli altı. Ondan altı çıktı, dört kaldı. kırkın içinde sekiz, beş kez var. beş kere sekiz, kırk. Bakın bunun sekiz taneden altı tanesi gitmişti zaten. Şu an önce bir birim kesirlerini yazalım. Yani bunların içlerine yetmiş beş, yetmiş beş, her birini yetmiş beşleri dolduruyorum. Bana ne kadarını gitti demişti. Bunu da turuncuyla gösterelim. Bakın sekizde altısını gitmişti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şurada topladığımızda iki ile dördü altı bulduk. Önce iki sonra dördünü de boyayabilirsiniz. Aynı yola çıkar. Aracın gittiği yolu soruyor. Yani şu taralı boyalı alanı soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane burada yetmiş beş var. O zaman ne yapacağım? yetmiş beş ile altıyı çarpacağım. altı kere beş otuz. Elde var üç. yedi kere altı kırk iki. üç daha kırk beş. Demek ki dört yüz elli kilometre gitti diyeceğim. Bu kadar. Bir diğer sorumuza bakalım. Rengimizi de değiştirelim. Bir sayının bir bölü sekizi ile dört bölü sekizinin toplamı. Toplamı dedi, hemen toplayalım. bir bölü sekiz ile dört bölü sekizi toplarsam beş bölü sekiz yapar. bindir. Bu sayının yarısı kaçtır? Bakın sekizde beşi binmiş yani. Bu ikisinin toplamı kaç yaptı? sekizde beş yaptı. Burası binmiş. O zaman yani ne yapmış bin sayısını? Yani sekizde beşini gösterelim bir. iki, dört, altı, sekiz. sekiz eş parçaya bölmüş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunun diyor sekiz taneden beşi sadece bin. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Burası binmiş arkadaşlar. Öyle söylüyor. Ben söylemiyorum. <laughs> Bakın.
Bunun bin olduğunu söylüyor. Biz böyle sorularda ne yapacağız? Hemen bunların içlerini bulmak için bölmeyeceğiz mi? Evet, böleceğiz. Peki neye böleceğim? Bakın şu turuncu olan binmiş. Ne kadar var burada? Kaç tane birim var? bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi ben bini bu beş parçaya bölebiliyorum bir tek. bini beşe böleceğim. onun içinde beş iki kez var. beş kere iki on. sıfırın içinde beş yok. sıfırın içinde beş yok. iki yüz bulduk. Bunların içlerini iki yüz ile hiç üşenmiyorum, dolduruyorum. Yazdık her birine. Bakın bana ne diyor? Bu sayının yarısı kaçtır diyor. Bu sayının dediği şey ne arkadaşlar? Orayı sakın kaçırmayın. Bu sayının diyorsa bu modelin tamamına bahsediyordur. Burada kaç tane iki yüz var? sekiz tane iki yüz var. O yüzden iki yüz ile sekizi çarpacağım. sekiz kere iki on altı. Gördüğünüz gibi bu sayı bin altı yüz. Bana bunun yarısını soruyor. bin altı yüzün yarısını bulmak için ikiye bölmem gerekiyor. on altının içinde iki sekiz kez var. sekiz kere iki on altı. sıfırın içinde iki yok. sıfırın içinde iki yok. Gördüğünüz gibi bu sayının yarısı sekiz yüzmüş. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Bir de ona bakalım. on iki tam dört bölü on metre gelen bir ipin her iki ucundan bir tam iki bölü on metre kesiliyor. Kalan ipin uzunluğu kaç metredir demiş. Yani şöyle demek istiyor arkadaşlar. Bakın bir tane ip çizeyim buraya. Diyelim ki bu ip on iki tam dört bölü on metre. Her iki ucundan bunun, yani burası mesela bunun ucu şurası. Şu kadarını kesmiş. Yani bir tam iki bölü on metresini kesmiş. Bir de buradaki ucundan şu kadar bir şey kesmiş. bir tam iki bölü on. Ne kadar kaldı diyor. Yani ne kadar kesmiş oldu? Bakın toplamda ne kadar kesti? Şunu ve şunu kesti. bir tam iki bölü on ile bir tam iki bölü onu bir toplayalım. Çünkü bakın hem buradan o kadar hem buradan o kadar. Toplamda ne kadar bir kesti? Önce onu bulacağız. bir tam bir tam daha iki tam iki iki daha dört. Gördüğünüz gibi iki tam dört bölü on kadar kesildi. Neyin? Şunun. E, o zaman ben de bunun içinden, yani on iki tam dört bölü onun içinden şu kesilen parçayı çıkarırım. Ve geriye ne kadar kaldığını bulurum. on ikiden iki çıktı. on kaldı. dörtten dört çıktı. sıfır kaldı ve biz onu sıfır bölü on diye yazamıyoruz arkadaşlar. Yani sadece on tam kaldı. Yani on metre kaldı anlamına geliyor. Buradaki sorularımızı da tamamladık. Bir sonraki sayfalarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Umarım sizler için faydalı oluyordur bu tarz videolar. Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum hepinize. Hoşça kalın.